Mevlamız Emirül Müminin Ali'nin, aleyhisselam, Necef'teki kutsal türbesinin altın kubbesinin üzerinde, tarihin bir sırrını ve derin bir aşkın sembolünü barındıran parlak bir taç yükselir. Bu görkemli sembolün hikayesini hiç düşündünüz mü? Bu taç, yaklaşık 280 yıl önce Hindistan'ın fethinden sonra adağını yerine getirmek için türbenin kubbesini ve minarelerini altınla kaplatan Afşar Hanedanı'ndan Nadir Şah'ın bir hediyesidir. Kubbenin üzerine 14 masumu simgeleyen 14 ışınlı altın bir güneş ve onun üzerinde açık bir el yerleştirilmiştir. Bu el, Ehl-i Beyt'in 5 üyesini simgeler ve Gadir-i Hum'un ebedi biatını hatırlatır. Bu elin avucunda Allah'ın elinin tüm ellerin üzerinde olduğunu herkese bildirmek için Yedullahi fevka eydihim ayeti kerimesi yazılıdır. Bu değerli miras, yüzyıllar boyunca kubbenin üzerinde parladı ancak ne yazık ki Irak'taki Baas rejimi döneminde tahrip edildi. Fakat Ali'ye olan aşk asla sönmez. İranlı uzmanlar ve sanatçılar, Kutsal Türbeleri Yeniden İnşa Etme Komitesi'nin çabalarıyla eski fotoğraflardan yola çıkarak bu tacı yeniden yaptılar ve 2016 yılında tekrar asıl yerine yerleştirdiler. Ve bugün, bu güneşli taç, Necef semalarında parlamaya devam ediyor ve ziyaretçilere aşkın, bağlılığın ve Emirül Müminin ile biat tazelemenin hikayesini anlatıyor.